Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, cihazımızın bir testini daha yapacağız. Şöyle bir parçamız var. Şöyle görün. Bunu almayacak alan tarama yok. Alan tarama olsun, ee, çubuk olsun. Şimdi burada test yapacağız, göreceksiniz. Ee, şu parçayı almayacak hiçbir alan tarama yok. Ama bizim makinamız bunu alacak mı almayacak mı bilmiyoruz. Şimdi test edeceğiz arkadaşlar. Getir abi şöyle kamerayı. Burada altınlarımız var. Arkadaşlar burada altınlarımız var. Gönder abi. Bana doğru. Şimdi bunu da şuraya koyacağım. Arkadaşlar. Önce bunu çubukla test edeceğiz. Şunu bir tut abi sen. Tut abi. <coughs> Şimdi burada çubukla test edeceğim. Bir tarafta altın var, bir tarafta da e, mineralli, karışık, elektron gibi bir malzeme var aslında. Gümüş de var içinde. Hepsi var. Şimdi kaldıralım çubuklarımızı. Bir start verelim. Şimdi bir tarafta altınlarımız var. Bir tarafta da mineralli çubuğumuz var. Yani çubuk diyoruz daha doğrusu. Bir objemiz var mineralli. Şimdi arkadaşlar e, otomatikman e, altını bak e, altından çıktılar bile. Çünkü neden? E, oksitli olduğu için e, parça buna gitmeyecek, alan tarama yoktur arkadaşlar. Görün şöyle. Abi bu tarafa geçsen istersen bir de öyle test edelim. Tutuyor mu abi? Buyur. Bakın arkadaşlar. Gösteriyor mu abi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani diyor ki işte bir metre falan olmadan bir metre falan yok diyor ama bu objeyi görüyor. Peki bizim alan taramamızda bakalım. Altını mı görecek, objeyi mi görecek? Ver Kenan abi. Gel abi bu tarafa.
Bunu şöyle alayım şuraya.
Tamam, burada.
Görünsün.
Tamam. Şimdi açıyorum. Açıyorum arkadaşlar.
Sen gitme.
Parça gene orada. Parçamız gene orada. Altınlarımız da bu tarafta. Bakalım bizim alan taramamız bunu görecek mi? Test ediyoruz. Şu anda cihazımız tarıyor.
Tarama bitti. Bakalım arkadaşlar. Bizimkisi de altını görüyor. Diğer parçayı görmüyor. Yani böyle geç abi. Şu anda altın geride diyor.
Minerali görmüyor.
Görmüyor abi. Aynı şekilde arkadaşlar. Bakın arkamızda, obje arkamızda. Bak, bakın objeye doğru geliyor. Görmüyor. Altın geride diyor. Geliyor. Yani kesinlikle cihazımız mineraldir, demirdir, elektrondur. Bunları görmez arkadaşlar. E, altının dışında başka hiçbir şeye gitmez. Toprak testini de yapacağız. E, bugün yarın onun videosunu da yükleyeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Tamam abi, kapatabilirsin.